Çay şimdi hararetimizi Yine de iyiydi yani, fena değildi. Doğru düzgün oynayalım. Serinlersiniz şimdi.
Buluştuk ama bu çok sıcak bu ara ya.
He?
Fevzi abi ne yaptın ya, sattın mı o aracı?
Ne aracı ya? Biz kimseye aracı maracı vermeyiz oğlum bu dakikadan sonra. Batu şuradan soğuk bir şeyler söyleyeyim. Hadi lan.
Çay iç abi çay.
Oğlum biri kafandan aşağı su döküyor lan sanki.
Kilo var ya abi, sana öyle gelmiştir ya.
Ha, iyi o zaman tamam.
Abi havuz zannediyor, durdurun.
Hı?
Durdurun abi.
Su çok iyi lan gelin. Su çok iyi Batu.